Selam, ben Kaan. Ve bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynuyoruz. Burada Tankir karakterimi değiştirdim. Bakın yeni bir YouTuber aldım kendime. Bu arada herkes benim gerçek yüzümü biliyor değil mi? Siz yokken bayağı geliştim. Hadi gidelim. Poke. Arkadaşlar bu oyundaki çoğu YouTuber po e, İngiliz. Mesela Tankir'e baktım İngiliz. Poke'ye baktım İngiliz. Yok ya, YouTuber'larda iş yok. Türk, İngiliz işte.
Hayır. Çok kafamdan olmuyor. Ve o o
Şöyle bakın en üst kata çıktım siz yokken. Şöyle saçma sapık bir şeyler yaptık. Ben gelir.
A Q S
Şu adamla dövüşe gireceğim lan. Gel lan.
Anlaştım da dedim. Peki bu savaşta
Gel lan buraya. Kürt mü? Türk aman şey. Türk de değilsin.
sonunda
Gel lan buraya. Oha beni indirdi oğlum, indirdin beni. Bu arada bu benim gerçek sesim. Tamam mı? Ya çok sıkıcı. Hiçbir şeyim kalmadı. Sadece işte son bir şey kalmam lazım. Acaba oyunu tekrar abonelikler mi yapsak ya? Çünkü bu abonelikler hiçbir işe yaramıyor. Neden?
bence. O bu.
Lanet olsun. Daha yeni gamepad almış.
Vallahi önümdeki.
Hı? Hmm. Bu yandaki YouTuber'ı hiç sevmedim. Daha aşağı aşağıda özel odayı da hiç fulleyememiş. Bu işte tamam. Sadece şu spiker kaldı. O da dört bin T L. Bu arada videomuzu böyle. Neyse ona haber yapsın.
Parayı da ejderhında, parayı da ejderhında, parayı da ben oynanıyorum ben.
Gelme lan şuna. Burada iki tane YouTuber haber var. Burada bir tane var. Sen bir sus. Şurada bir şöyle bir balta aldık. Sonracığıma buraları falan düzenledim ben. Şöyle şeyler yaptım siz yokken. Böyle işte. Hatta bakın şunlardan almıştık. Hatırlıyor musunuz? O da bu videoyu on dakika yapacağım. Çünkü tabletin depolama alanı yok. Çok şey var. Bu videoyu yayınlayacağım. Allah'ım inşallah bu videoyu bizim sınıftan Miran ve Mirza izliyordur.
Hı?
Amin.
Amin.
Neyse.
Aga çok sıkıcı. İkide bir aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum. Şuradan şuna çıkalım. Şuradan şuraya atlayalım. Oradan buraya. Ben bu arada o bana sataşan adam nerede lan? mister Beast ne yapıyorsun lan? mister Beast. Zengin.
Yogi.
Gelin lan, ikinizi de öldüreceğim.
Kam.
İkinizi de öldüreceğim.
Ya.
Önce teyze sonra